Olsun yeni film. Okuma provasındaydınız.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl geçti?
Evet, evet. Muhteşemdi, çok eğlenceliydi, çok güldüm. Yani bakalım nasıl olacak, bu yolculukların sonu nasıl çıkacak belli olmaz ama çok umut vaat ediyor, çok keyifli. Çok keyifli.
Ee, kadro da çok konuşulacağı benziyor. Genç kadro.
<laughs> Evet, evet, çok güzel.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Düşünceleriniz neler?
Vallahi hepsi birbirinden değerli oyuncular, çok değerli bir yönetmen, çok iyi bir yapım firması ve yani artık çalışacağız, işimize bakacağız.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi peki?
O, değişik bir karakterde göreceğiz. Ee, hem yaş olarak hem tavır olarak farklı bir karakter olacak. Zaten değişken rolleri oynamayı seviyorum. Benim için de değişik bir şey olacak. Bilmiyorum, hep birlikte göreceğiz sonucun nasıl olacağını.
Yaz nasıl geçiyor peki?
Yaz yoğun geçiyor. Hem bir taraftan tiyatro hem işte diziye ara verdik. Bir sakatlık süreci geçirmiştim.
Evet, bir köpek saldırısına uğradığınız diye haberler çıktı ama nedir sakatlık?
Ya yalan dolan ya. Siz abartıyorsunuz onu. <laughs> Yok.
Onu düzeltelim hemen.
Biz e, şey e, grup olarak e, açık alana gittik Burdur'da. Ama köpeklerin alanıydı. Onlar da içgüdüsel olarak yapmaları gerekeni yaptı. Biz yapmamamız gerekeni yaptığımız için oraya gittik. Hoş olmadı yani. Bir hayvansever olarak yaptığımız da doğru değildi. Onları irite ettik. Onlar da saldırdı. Biz de kaçarken sakatlandık yani. Bu yaşta kaçarsan olacağı oluyor. <laughs> Çok iyiyim, iyiyim.
Geçmiş olsun diyeyim. İyisiniz şimdi.
Çok iyiyim. Bomba gibi başlayacağım sezona.
Evet, dizi başlayacak. Tarih belli oldu mu?
Aa, şu anda belli değil.
Yeni sezonda neler olacak? Çok merak ediyorum.
Anlatayım diyeyim. <laughs> Yok, çok güzel. O, onun da tretmanlarını falan okudum. Çok güzel ve sürprizlerle dolu başlayacak. Güzel olacak yani. Güzel olacak bu sene. Güzel şeyler vaat ediyor. Tiyatro da aynı şekilde. Yeni bir oyuna da başlıyoruz. Serhat Özcan benim abim biliyorsunuz. Onunla beraber iki kişilik bir oyuna başlayacağız. Bir de bir garip Orhan Veli müzikali devam ediyor. Öyle.
Aynı anda dizi, tiyatro, film. Bayağı yoğun bir sezon olacak.
Bizim yaşımız için zaman sorun değil. Gençler için sorun oluyor. <laughs> Bizim yaşımızda ne kadar çalışırsak o kadar iyi. Çok teşekkür ederim.
Peki, hayırlı olsun diyelim. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.